Saat.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Menderes'teyiz arkadaşlar. İzmir Menderes Cumaovası diyebiliriz. Cumaovası değil mi abi burası? Cumaovası'ndayız arkadaşlar. Mehmet abimizin yanındayız. Mehmet abimizi daha önce tanıyoruz. Lakun koyunları vardı. Mehmet abimiz lakun koyunları burada mera olmadığı için Afyon'a götürdü. Koyunlar şu an Afyon'da, yaylımda otluyorlar. Ve arkadaşlar bugün Mehmet abimize yine kaliteli sakız koyunları var. Sakız koyunlarını çekeceğiz. Sizlere işte sakız koyunları nasıl olmalı, en ideali nedir? Şu koçu örnek göstererek sizlere bilgi aktarmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar videomuza geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Evet abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abim hayırlı bereketli günler olsun.
Hoş geldin.
Eyvallah hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Eyvallah abim.
Nasılsın Ceyhan abi, iyi misin?
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz.
Abi şimdi seni tanımayanlar için kendini bir tanıtsan sevinirim abi.
Ben Mehmet Koca, Afyonluyum kendim.
Evet abi. Evet.
Kendimiz seracılıkla uğraşıyoruz.
Evet.
Yanında da hayvancılık yapıyoruz. Çiftçiyiz nihayetinde.
Evet abi. Şimdi çiftçilik yapıyorsun. Normal gıda, kuru gıda bakliyat değil. Bildiğimiz
Bildiğimiz salatalık, patlıcan, sebze türü tabii tabii.
salatalık, zepse türü. Kışlık yazlık olarak.
Kışlık yazlık, evet.
Sadece seracılık falan yapıyorsun.
Hı, seracılık yapıyorum.
Ve bunun yanında da abi seracılık ve hayvancılık gerçekten birbirine çok zıt olan sektörler.
Dur.
Niye ısrarla sen hayvancılık yapacağım diye uğraşıyorsun abi?
Zıt ama bizim kanımıza işlemiş bu.
Evet.
Bırakamıyoruz ya.
Gerçekten hayvancılık güzel bir şey.
Yani hayvancılık öyle bir şey.
Ya şimdi zaten kanımıza işlemiş dedin ya abi.
Bu çocukluktan gördüğümüz için bırakamıyoruz.
Evet.
Vazgeçiyoruz gene işte güzele dayanamıyoruz yani.
Aynen.
<laughs>
Şimdi bazen de mesela insanlarımız diyor gerçekten hayvancılıkta kar yok, şu yok, bu yok da zaten hayvancılık yapan arkadaşlarımızın %50'si zevkine yapıyor.
Evet. Zevkine yapıyor tabii. Hobi amaçlı.
Yani kar edemeyeceğini bile bile yapıyor.
<laughs> Evet, doğru doğru.
Çünkü yoksa kapalı sistemde bugünün şartlarıyla yemler ortada, ekonomi ortada, kar etmek yani imkansız diyebiliriz.
Hı? Doğru doğru. Çok zor. Çok zor, imkansız.
Ve Şu an arkamızda göründü sakız koyunları
Sakız koyunlar.
olmasına rağmen
Yani sütü bol, kuzusu bol.
sütü bol, kuzusu bol.
<laughs> Ona rağmen kazanç yok.
Yani buna rağmen kazanç yoksa demek ki diğer koyunları hiç denemeyelim abim.
Aslında lakunu da çok yani denedik, merada verim aldık ama ondan şu an çok şükür.
Aynen.
Bayağı bir güzel verim aldık.
Evet abi.
Kilosunu aldı. Şu an ikizlik, üçüzlük oranı onda da güzel.
Evet abi.
Yakaladık yani istediğimizi.
Şimdi başta dedim burada lakun koyunları vardı. Lakun koyunları sen niye Afyon'a götürdü?
Evet.
Burada yaylım olmadığı için.
Şimdi hem yaylım yoktu hem onun soğuk iklimden gelmesi var ya o hayvanların.
Evet.
Soğuğu daha çok seviyor. Ondan sonra sıcaktan serine geçince hayvan kendini buldu. Çok şükür iyi yani şu an.
Şu an iyi. Peki abi bu sakızlar nereden geldi? Nereye gidiyor?
Bunlar <laughs> ayrancılardan Necati Gün abimden aldım ben bunları.
Sen gene hobi olarak aldın herhalde besleyeceğim diye. Evet. Evet. Buradan da Necati abimize selam olsun.
Belki tanırsın. Ondan aldık. Hayvanlar güzel. Tek dam malı.
Evet, gerçekten hayvanlar güzel, kaliteli.
Yani hepsi renkli.
Şimdi hepsi renkli. Hatta birkaç tanesinde süt var. Yani sağılabilir durumdalar şu an.
Sağlam bir vaziyette, evet.
Kuyrukları falan olsun gerçekten güzel. Yani arkadaşlarımız bazen diyor her koyuna damızlık diyorsunuz, her koyuna sakız diyorsunuz. Arkadaşlar şöyle kuyruklara bakabiliriz, sağlarına bakabiliriz, genetiğine bakabiliriz. Yani bir sakız anca bu kadar sakız olabilir bence.
Bu hayvanlarda bütün nakışları var.
Evet.
Nakışları denk. Boyu, salı, her şey ortada. Koçu zaten hepsine bedel.
Şimdi biz koça geçeceğiz. Şimdi abim videoya başlamışken de kaç adet anaç vardı burada? Anaçlar gebe mi değil mi abi?
Burada 23 adet anaç var. Şu an %80'i gebe.
%80'i gebe.
Gebe, ağır gebe olanlar var içinde.
Evet.
Koç zaten gördüğünüz gibi babaları bu olacak inşallah.
İnşallah. Şimdi değerli arkadaşlar sakızla bu hayvanlar gebe midir değil midir?
Kuzuları.
Acaba tutmuş mu tutmamış mı, kızgınlık gösterdi mi göstermedi mi? Öyle bir ihtimal yok. Çünkü sakızların eğer karnı toksa yani koçu arıyorlar diyebiliriz.
Yani alıyor, doğru.
Gerçekten koçu alıyor ve ikizlik oranı da bayağı bir yüksek geliyor. Ve şu da var değerli dostlar, eğer ki siz kendinize güvenmiyorsanız ben yavruya bakamam, örnek diyorum 15 koyun bana 30-40 kuzu verirse bakamam derseniz bu koyunlar size göre değil.
Fazla, fazla.
Bu koyunlar belki de 40-45 kuzu da verebilir.
Değil, doğru. Doğru, inşallah, inşallah versin tabii.
Yani ortalaması bana göre sakızın abi 1'e 2'dir. Yani 15 koyun 30 kuzu verir.
1'e 2, doğru, doğru. 30 kuzu.
Verir vermesine de biz bu kuzuları yetiştirebilir miyiz?
Allah'ın izniyle yetiştiririz.
Yani herkes yetiştiremez.
Yetiştireceğiz. <laughs>
Gerçekten hayvanların sütü var. Yani sütü yetmez, şu olur, bu olur gibi bir düşünceye de kimse kapılmasın.
Evet.
Hayvanların sütü de var. Ama gerçekten hayvancılık yapan ve özellikle sakızı besleyeceğim, ben kuzu alacağım, damızlık kuzu satacağım diyorsanız bayağı bir çalışkan olmanız gerekiyor.
Doğru, doğru.
Şimdi abi bir sakız koça geçelim. Bir sakız koç nasıl olmalı? Başta abi şöyle bir boynuzları çekelim.
Sen tut abi. Şöyle Sait kardeşim şöyle bir salı çekerse.
Ben tuttum abi.
Sal bu olmalı. Ve arkadaşlar bu koç aşımdan çıktı diyebiliriz. Aşım yapıyor. Çünkü sakız koçları diğer koçlar gibi şanslı değil. Sakız sürüsü her gün koça geldiği için koç bayağı bir yoruluyor. Yani sakız koçlarına dinlenme yok abi ya.
Dinlenme yok.
Sakız sürüsünde olan koçun istirahati yok diyebiliriz. Şöyle baktığımızda abi uzunluğu 1 metreye geçiyor herhalde. 1.20 falan var değil mi abi? Abi salına baktık.
Hemen hemen var.
Şimdi
Şimdi ayak nakışları yerinde.
ayak nakışları yerinde abi.
Kuyruk yerinde. Maşallah.
Kuyruğu bir çek Sait, böyle aşağıdan bir çekersen fazla titretmedin telefonda. Evet. Nakışları da gördünüz arkadaşlar. Şimdi abi bunu bir tutar mısın mikrofonu?
Tabii.
Şimdi arkadaşlar bazı zamanlar dilin siyah olması gerekiyor. Yarı siyah olursa da sıkıntı yok. Ve bütün nakışları mevcutsa dil örnek diyorum beyaz da olsa pek bir şey değiştirmiyor ama bu koçun dili siyahtır diye düşünüyorum abi.
Dili siyah siyah.
Bak evet nakışlı.
Nakışlı.
Bu yeterli olmuş oluyor. Evet. Abi kaç yaşında bu?
Bu 3'e girecek inşallah. 2'yi devirdi.
3'e girecek. Şimdi anlayan arkadaşlarımız varsa Sait şöyle bir çek. Dişlerine bakalım. Evet abi dediğin gibi. Hatta genç daha.
Genç genç hayvan genç.
Evet. 2 yaşında sayılır bu abi. Maşallah. Şöyle bırakalım bir. Abi koç gerçekten çok güzel. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Bunun damarı var mı başka yerde veya bunu sattığında ben kendim olarak bunun damarını bulabilir miyim?
Vallahi bunu sattım bir daha bulamayız. Ben öyle sanıyorum.
Bir de bulamayız değil mi abi?
<laughs> Bulamayız.
Hayvanlar gerçekten güzel abi. Peki abim niye satıyorsun bu hayvanları da?
Ya bizim işimiz gereği yani alıyoruz, satıyoruz, hobi amaçlı yapıyoruz.
Evet.
Ne bileyim yani
Ya tabii şimdi hobi olarak da yapıyorsunuz.
ticarette bir yanda
Böyle bir yerde varken Sait kardeşim sen bir çekersen. Şimdi sen burayı tarım olarak kullanırsan buradan da güzel paralar elde etmiş olursun. Ama böyle bir yer varken de boş kalmamalı abi ya.
boş kalmasın zaten sırf lakunlar gidince boş <laughs> kalmasın diye bir şeyler yapıyoruz biz.
Boş kalmasın. Aynen abi. Gerçekten güzel kaliteli hayvanlar da buluyorsun, getiriyorsun. Şimdi abi bir kere lakun sen buraya uyum sağlamaz. Abi sen zaten lakunlarda yaylaya götürmüşsün. Abi şu anki yayladaki durumlar ne?
Evet götürdük. Yaylada çok iyi oldular.
Evet abi.
Mevcut videoları var. Onları zaten yayınlayınca bu 3 ay 4 ay önce aradaki farkı görecek herkes.
Evet. Aynen. Şimdi Mehmet abi bana yayladaki videolarını attı. Çoğu insan diyor lakun işte yaylada otlayamaz, şu olur, bu olur. Lakun mera hayvanı değildir. Kapalı sisteme uyabilen veya uyuması gereken bir hayvandır. Kesinlikle mera uyum sağlamaz diyen insanlar var arkadaşlar. Gerçekten lakun yaylada baya bir lakun olmuş abi. Şimdi buradayken ben bazen işte sana diyecektim abi bunlar sanki kırma gibi diyecektim.
Yani tanıyamıyorum bile kendim ben.
Çünkü lakunlar artık lakunluktan çıkmıştı.
Öyleydi.
Hayvanlıktan çıkmıştı artık.
Evet, evet.
Sıcak mı vardı acaba bilmiyorum.
Ya şimdi kapalı sistem olan stres yaptı hayvanlar.
Kapalı sistem olduğu için mi? Stres mi vardı? Evet abi.
Şimdi tam böyle adapte süresi var. Tam adapte olamadı. Ama oraya gittik. Bir ay içinde adapte oldu ve aşırı bir şekilde böyle yarıldı hayvan resmen yani. Gelişti.
Aynen.
Şu an %90 gebe hepsi. 3 ay, 3,5 aylık gebeler.
Evet.
Yakında işte 1,5 ay sonra falan doğumlar başlayacak. Ya da 2 ay sonra doğuracaklar da var.
Evet. İnşallah abim o karelerden bu videonun içine de koyarız.
Koyalım.
Değerli arkadaşlarımız izler. Gerçekten lakunlar lakun oldu. Peki abim şimdi tamam Afyon güzel, hoş, şimdi serin lakunlar otluyor.
Evet.
Mera var, otlak var. Şimdi artık Afyon'un soğuğu başlamak üzere. Başladı diyebiliriz artık.
1,5-2 ay sonra tamamen soğuğu başlayacak.
Evet.
Soğuğu başlayınca da yine buraya getireceğiz.
Yine buraya getireceğiz.
<laughs> Ama
Peki abim lafını kestim vallahi özür dileyerek.
olsun, estağfurullah, estağfurullah.
Lakunu satmakta halen kararlı mıyız?
Yani müşterisi çıkarsa değerini verecek.
Evet. Evet.
Yine satmakta kararlıyız biz.
Yine satmakta kararlıyız.
Evet.
Sadece Afyon'a gitti. İşte lakun gerçekten lakun oldu abi.
Lakun oldu.
Gerçekten.
Yani düzgün bir lakun oldu.
Gebe olarak
Gebeleşti, tekrar İzmir'e <laughs> gelecek, öyle diyeyim.
aynen zaten İzmir'e gelmiş olacak.
Hı hı.
Kış, ilkbahar artık İzmir için yazın sorun oluyor.
Şimdi yaz geldi mi tekrar meramız var orada.
Sıcaklar. Evet. Evet.
Sıkıntı yok. Satamazsak da geri götüreceğiz. Hayvanlarımıza bakacağız. Şimdi yem takviyesi de yapmaya başladık orada.
Evet.
Hem meradan yaylımını alıyor. Kekik, geven dikeni, ondan sonra yani ne varsa faydalı ot hepsini alıyor. Bir de akşamları geldiğinde yemle böyle destekleme yapıyoruz.
Evet.
Daha iyi oldu şu an.
Peki Mehmet abim, bu benim senden ricam olsun.
Evet.
Şimdi gerçekten lakunu alıp da sağmak için beslemek isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız olacaktır.
Evet.
2-3 tane isteyen arkadaşlar olacaktır. Bunu verir misin abi? Mesela örnek diyorum, yoksa sürüyü komple mi satacağım dersin.
Yani sürüyü komple de satacağım ama öyle müşteri çıkarsa da içinden veririz.
Evet.
Sıkıntı yok. 2 tane, 3 tane, 5 tane, 10 tane. Bunda sıkıntı yok yani.
Yani insanları mağdur etmesek iyi olur abi.
Yani şimdi şöyle diyeyim. Hevesli insanları hevesini bırakmamak lazım. Yani 2 tane istiyorsa 2 tane vereceğiz.
Aynen abi. İki tane yanına bir tane erkek kuzu inşallah üretirler.
O şekilde satışımız da olur. Sıkıntı yok. Kuzu da olur. Allah'ın izniyle zaten. Yani şimdi Torbalı'da yapan bir abimiz var bu. 20 koyun bir koç aldı.
Evet.
Bir yıldır o da yapıyor.
Memnun. Süt, yoğurt işini yapıyor güzel. Hatta ismi neydi onu da şey yapayım da.
Onu sonra bakarız abi, sıkıntı yok da.
Hı.
Şimdi gerçekten abi sen hayvanlar lakun, şimdi bunlar sakız. İnsanlarımız Tahirova'ya kıvırcık diyebiliyor, kıvırcığa Tahirova diyebiliyor, lakuna örnek diyor Merinos diyebiliyor, Merinos'a lakun diyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü sen bunlara bazen diyorum bunlara safkan değil, bunlar hayır yanlışlık var burada dediğim zamanlar ne fark eder diyor.
Diyebiliyor, doğru.
Bir kere daha çiftleşse diyor orijinal olur diyor.
Çok çok şey fark ediyor. Şimdi biz bunlar şimdi yurt dışından geldiğinde kuzu olarak geldi.
Çok şey fark ediyor abi gerçekten.
Hepsinin zaten pasaport şeklinde belgesiyle birlikte geldi. Şu an sigortasını bile yaptırsak devlet bize 5.500-6 bin lira kendisi veriyor.
Evet.
Sigorta bedeli olarak. Onun için şey yok yani.
Evet abi, lakunların da inşallah bir karesini videonun içine koyarız. Arkadaşlarımız oradan izler. Olmazsa da videonun sonuna doğru koyarız. Şimdi abim gelelim koyunlara. Koyunların abim toplu mu satılık, tane mi satılık, koyunların aşıları ne durumda, koyunlar sevkiye hazır mı? Örnek diyorum şehir dışına gidebilir mi?
Gidebilir. Hepsinin küpesi mevcut. Aşıları mevcut. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Tek tek satışımız da olur.
Evet abi.
Yani biri geldi ben bunu beğendim.
Evet. Şöyle yürüyelim abi.
Onu da veririz.
Tane de olur.
Tane de olur, toplu da olur.
Abi şimdi senden tabii ki fiyat isteyeceğiz. Mantıklı olarak ve zaten sen bana bunların fiyatını veremeyeceksin sağlıklı bir şekilde. Çünkü niye veremeyeceksin? Gerçekten içinde benim gözümde şu koyun mesela örnek diyorum 5000 lira değerinde. Bir koyun var 3000 lira değerinde.
Tabii tabii.
Yani bunun muhasebesini bir yapmak lazım. Bir ortalamasını bulmak lazım.
Yani ortalamasını bulmak lazım. Ben şimdi toplu satışta vereceğimiz bir fiyat var.
Evet.
22 koyun bir koç 50 bin lira istiyorum ben. Toplu satarsak ama tek tek sattığımızda bu illaki
Evet. Mehmet abi burada farklı bir ırkım var.
evet
Bunları da bir çekelim, senden bilgi alalım. Bunlar nedir, neyin nesidir? Ondan sonra bir koyun tutup görsel olarak arkadaşlarımıza gösterelim.
olur olur inşallah.
Şimdi abi bunların ırkı ne?
Bunlar Dove Saint Don bunlar.
Evet abi.
Yine bir Fransız ırkı. Hayvanlarımız 5 dişi bir koçtan oluşuyor. Geçen yıl bendeydi bunlar. Lakunlar varken de buradaydı.
Evet.
Bunlardan memnunuz. İkişer tane kuzu yaptılar. Kuzularını verdik damızlık olarak. Yine gebe koyunlarımız. İnşallah bu sene de aynı verim bekliyoruz.
İnşallah abim. Peki bunları ne amaçla getirdin? Abi bunlar kesinlikle hobi amaçlı.
Bunlar hobi amaçlı zaten sevdiğimiz için böyle vazgeçemiyoruz.
<laughs> Yani olmazsa olmaz hobi amaçlı. Evet abim.
Sütü var, eti zaten et hayvanı bunlar.
Evet, etçil ırklar.
Hem süt hem et.
Sütü kaç litre var abi?
Yani şimdi iki kuzuya rahatlıkla yetiyor. Kuzulara bıraktık biz zaten geçen sene.
Evet abi.
Öyle bir sağmadık. Sağıp da şey yapmadım ben. Ama kuzusunu besliyor rahatlıkla. Öyle diyeyim. Bir sakız gibi, lakun gibi sütü yok.
Bunları
Onu söyleyelim, belirtelim.
aynen bunlar <laughs> sütçü ırklar değil. Peki bazı arkadaşlarımız dese ki ben bu koyunlardan almak istiyorum. Verir misin abi?
Yani veririm, niye vermeyeyim ki? Şimdi her hayvanın bir müşterisi vardır.
Evet.
Biz de yani isteyene satarız, veririz.
Gerçek çok şirin hayvanlar ya. Maşallah. Nerenin hayvanı bunlar abi?
Fransız bunlar.
Fransız değil mi abi?
Fransız, yine Fransız.
Aynen. İşte az önce değindiğimiz konu şu abi. Adamlar asırlarca bir ırk üzerine çalışmışlar. Artık oturtmuşlar.
Evet, evet.
Biz 2 sene bir melezleme yapıyoruz. Ondan sonra ırkı yaptık diyoruz.
Doğru, doğru, doğru. Şimdi bu ırktan Afyon'da var.
Evet.
Aldığımız yerde bir de burada var. Benim bildiğim, başka da görmedim ben.
Evet. Sait şöyle bir görsellerini çek kardeşim. Şöyle buradan da çekebilirsin. Ondan sonra geçeceğiz bir sakız koyunu anaçı alalım abim.
Bu koçumuz. Hı hı.
Arkadaşlarımıza görselini, memesini anlatalım.
Anlatalım, anlatalım inşallah. Olur, olur, olur inşallah.
Şimdi geçelim sakız koyununa. Arkadaşlar bir anaç sakız nasıl olmalı? Havada biraz karardı, inşallah iyi görünür. Şimdi arkadaşlar olmazsa olmaz tüyleri kıvırcık değil. Şöyle bu tüyler bazen değişiyor. Bazen köpek tüylü olmuş oluyor. Bazı hayvanlar sırf beyaz oluyor. Bazen de yeşile vuruyor artık sakızlarda. Yanlış mıyım abi?
Doğru.
Sal olmazsa olmaz. Yüksek. Ve arkadaşlar meme budur. Şu şekil. Tampon meme. Herhangi bir et yok. Et bezesi falan yok.
Ver bakalım.
Böyle gördüğünüz gibi. Ve hayvan değerli dostlar. Bir hayvanın sütçül olup olmadığını nereden anlarız? Şu karın altındaki damarlar arkadaşlar. Şu damarlar varsa bu hayvan sütçül ırktır anlamına geliyor. Şimdi bu hayvan eğer sarmasa veya doğumuna bir hafta kala şu damarlar şişiyor olduğu gibi. Değil mi abi?
Şişiyor, şişiyor.
Şişiyor.
Ondan sonra körelmeye başlıyor.
Bazen de abi körelmeye başlıyor. Bazen de sakız koyunları olsun veya diğer hayvanlar olsun. Sütçül ırklar doğum yapmadan önce sağmak lazım.
Sağmak lazım. Doğru.
Gerçekten sağmak lazım çünkü memesi bozuluyor abi, körleşiyor.
Doğru, doğru.
Ateşleniyor. Ve görsel olarak abim diline de bakalım bir. Gene
Simsiyah.
simsiyah. Bu hayvan da 3-4 yaşında abi. Şöyle bakalım. Bunları arkadaşlar Kimse artık bu Romanova kuzu makinesi demişse yanlıştır arkadaşlar. Bana göre sakızdır abi.
Yani bu 300 anası bu. Kuzu.
İkiz anası değil mi abi?
300 anası
Kuyruğu da bir çeker misin Sait? Nişaneler tamam arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir de şu var arkadaşlar, her karabaşlı koyunda sakız anlamına gelmiyor.
anlamına gelmiyor.
Sakın aldanmayın. Sakız elma gözde olabilir. Karabaş da olabilir. Bazı arkadaşlarımız karabaş koyun gördü mü bu sakız tamam safkan diyorlar. Alıyorlar gidiyorlar. Koyun sadece bir kuzu veriyor. Ondan sonra bir kuzuyu bile besleyemiyor abi.
Besleyemiyor.
Çünkü karışık ırk olduğu için, etçil ırklardan geldiği için.
Et farklı olduğundan dolayı şey yapamıyor da yalnız bu hayvanlar hem kendini besliyor hem sahibini besliyor.
Evet.
Öyle diyeyim.
Aynen abi. Ya zaten şimdi bu zamanlar artık bu dönemde abi insanlar besleyecekse sütçül ırkları beslemeli.
Sütü, yoğurdu
Gerçekten mesela örnek diyorum. Sadece etle olacak iş değil bu.
değil. Et
Et olunca otomatik olarak kuzu sayısı düşmüş oluyor zaten.
düşüyor tabii. Düşüyor. Kendini anca karşılıyor. Sütünü, yoğurdunu yaparsan hem sana bakıyor hem kendine bakıyor.
Evet Mehmet abi, beni kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Bu böyle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi bu hayvanları ben videoda görünce dedim kesinlikle bu hayvanlar çekilmeli abi. Yani Facebook'ta harcanacak hayvanlar değil.
Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
Bunların bir YouTube platformunda bir yer almaları gerekiyordu abi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerçekten hayvanların güzel abi. Senin telefon numaranı da abi yorum kısmında bırakırım.
Tamam.
İsteyen arkadaşlarımız varsa sana ulaşabilsinler diye. Hayırlı satışlar diliyorum.
Hayırlısı. Allah razı olsun.
Her şeyin hayırlısı abi.
Teşekkür ederim.
İnşallah abi.
İnşallah.
Herhangi bir sorun yok dedik. Birileri gelip de ben Antalya'dan örnek diyorum. Hatta arkadaşlar şeyde diyebilir, Diyarbakır, Mardin diyecektim de bunlar pek oralara uyum sağlamaz.
Uyum sağlamaz. Şimdi Afyon'a da sağlamıyor.
Çünkü kuzu Afyon'da sağlamıyor.
Onu da söyleyeyim. Sağlamıyor.
Ancak deniz kıyısı olacak.
Tabii.
İç Anadolu, Doğu, Güneydoğu olmaz. Ancak şey olur, kuzu olarak gidecek.
Bunlar da buranın hayvanı. Kuzu olarak gidip oraya alışırsa, adapte olursa o zaman olabilir.
Adapte olursa o da buranın verimini vermez diye düşünüyorum abi.
Olabilir. Şimdi onu bilmiyorum. Yapmak lazım.
Yapmak lazım.
<laughs>
Gerçekten. Evet değerli dostlar, bu hayvanlar genelde deniz kıyısında bayağı bir verimli olmuş oluyor. Siz kalkıp da bu hayvanları bir Güneydoğu'da veya İç Anadolu'da besleseniz biz bu hayvanların verimlerine kefil değiliz değil mi abim? Kefil değiliz. Öyle bir tercümemiz yok. Peki abim, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Saygılar sunuyorum herkese.
Eyvallah abim. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza sadece abone olarak ve arkadaşlar bu videoları kaçırmamanız adına da mutlak mutlak bildirimleri açmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Lakun koyunlarımız maşallah bir ayda bomba oldular. Allah nazardan saklasın. Mera'nın gözünü seveyim ben. Maşallah maşallah.